Merhaba arkadaşlar. Beşiktaş Alanyaspor maçının özetini şimdi sizlere aktaracağız. Tabii ki yorumlayacağız. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi kendi yorumumuzu da ekleyeceğiz ve maç içerisine geçen önemli anları da şimdi sizlere aktarmaya çalışacağız. Maça birazcık da yorumumuzu katacağız aslında Beşiktaş Alanyaspor maçına. Beşiktaş maçı gerçekten önemli bir maçtı. İlk başta onu bir söyleyelim. Çünkü Beşiktaş'ın da aslında 3. sıralara çıkmak adına gerçekten önemli bir maç olduğunu söyleyelim. Bir de Beşiktaş'ın bir maçta eksik maçı var. Onu da hatırlatmış olalım. Normal şartlarda Beşiktaş o eksik maçı tamamlayıp yenseydi şu anda ligde 3. sırada yer alacaktı. Ancak Başakşehir ile arasında 2 puanlık bir fark var ve Beşiktaş tabii ki maç eksikliğinden dolayı birazcık daha puanı düşük diğer takımlara göre. Tabii ki bu sadece Beşiktaş değil, zaten biliyorsunuz hani ertelenmişti bir maç, Antalyaspor'la maçı ertelenmişti. O nedenden dolayı bu şekilde. Ama genel olarak baktığımızda Beşiktaş kendi evinde oynama avantajını iyi kullandı ve Beşiktaş kendi evinde güzel oynadı. Zaten son 5 maçında 4 galibiyeti bir de beraberliği vardı Beşiktaş'ın. Yani güzel bir oyun sergilediğini ve bu güzel oyunuyla beraber Beşiktaş'ın da güzel bir gece geçirdiğini söyleyebiliriz kendi stadında. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.